Herkese merhaba. Fenerbahçe gündemini konuşacağız bugün. Özellikle son 1-2 günde Fenerbahçe ile ilgili transfer haberleri çok fazla basında yer almaya başladı. Basında ve sosyal medyada çok fazla Fenerbahçe'nin Ocak ayında ara transfer döneminde yapacağı transferlerle ilgili çok fazla haber dönmeye başladı. Bunları konuşacağız. İlk olarak Samandıra ile ilgili transfere geçmeden önce Samandıra ile ilgili bir haber vardı biliyorsunuz. Birçok gazeteci bunun haberini yaptı. Mesut Özil'in Fenerbahçe'de Samandıra'da görevlendirilmek üzere önerildiğine dair bir haber vardı. Bununla ilgili kısa bir şey söylemek istiyorum. Mesut Özil'in Fenerbahçe'ye önerilmesini geçtim. Neden Fenerbahçe'de Mesut Özil'e bir görev verilsin? Aslında bunu konuşmak lazım. Mesut Özil futbolu bıraktıktan sonra, geç Fenerbahçe bıraktıktan sonra biliyorsunuz Başakşehir'e gitti. Başakşehir'den sonra futbolu bıraktı. Mesut Özil futbolu bıraktıktan sonra ne yaptı? Mesela futbol namına, futbol kariyeri için ne yaptı? Aslında buna bakmak lazım. Mesut Özil bir sportif direktörlük kariyeri mi yaptı? Hayır. Antrenörlük kariyeri mi yaptı? Hayır. Gözlemcilik, sportif direktörlük, yani futbolun herhangi bir yerinde yöneticilik vesaire hiçbir kariyer yapmamışken Mesut Özil neden Fenerbahçe'de görev alsın? Yani bu eğer böyle bir şey tabii ki bir öneri olduğu söyleniyor ama eğer Saadettin Saran yönetimi Mesut Özil'e böyle bir görev verirse, Fenerbahçe içerisinde herhangi bir görev verirse bence bu Saadettin Saran yönetiminin ilk büyük hatası olur. Çünkü Fenerbahçe'de herhangi bir profesyonel departmanda çalışmak için liyakatın gerekli olduğunu hep konuşuyoruz. Herkes bunu söylüyor. Ve Mesut Özil gibi futbolu bıraktıktan sonra sporla, futbolla herhangi bir ilişiği olmamış bir ismin Fenerbahçe'de görev alması kabul edebilir bir şey değil. Yani bence bu olmayacaktır ama yine de bu konuda yani Saadettin Saran yönetiminin bu konuda herhangi bir adım atmaması gerektiğini ve Mesut Özil'e herhangi bir şekilde görev vermemesi gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe'de herhangi bir görev almak için mesleki olarak bir ikna edici bir kariyerinizin, CV'nizin olması gerekiyor. Önemli ciddi bir CV oluşturmanız gerekiyor. Böyle bir CV'niz yoksa kim olursanız olun futbolculuk kariyerinize bakarak sizi Fenerbahçe'de herhangi bir görev beklemeniz ya da bir göreve getirmeniz mümkün olamaz. Eğer öyleyse yani Fenerbahçe'de futbol oynayan isimleri biz Fenerbahçe'de herhangi bir göreve getiriyorsak bir sürü isim var. Fenerbahçe'de Mesut Özil'den daha başarılı olmuş birçok futbolcu var yani. Hani bunlara mı gidelim? Yani ne bileyim Deniz Barış'tır, Önder Turacı'dır, bunlara mı gidelim? Yani bunlar da Fenerbahçe'de Mesut Özil'den daha fazla katkı sağlamış, daha uzun süre oynamış oyuncular. Yani bir kişinin Fenerbahçe'de görev alması için liyakat esastır. Bunun dışında herhangi bir şey söz konusu olamaz. Kişinin ismi ya da kişinin Fenerbahçe futbolculuk kariyeri vesaire önemli değildir diyorum. Transferle ilgili çok fazla haber çıktı. Özellikle Almanya'da Almanya kaynaklı birçok haber çıktı. İşte Kim Min-jae'nin artık Bayern Münih hikayesinin sona ermek üzere olduğuna dair, Bayern Münih'in Kim Min-jae'den çıkmak istediğine dair haberler döndü ve birçok yerel medyada da, yani Türkiye'deki gazeteler, gazeteciler, sosyal medyada birçok kişi Kim Min-jae'nin adını Fenerbahçe'ye yazmaya başladı. Şimdi Kim Min-jae Fenerbahçe'ye transfer olur mu? Bir kere bu çok zor. Hatta yazın da böyle haberler konuşulduğunda Kim Min-jae'nin Premier Lig'den teklif beklediği söyleniyordu. Hatta Premier Lig'den ya da Avrupa'daki 5 büyük ligden birinden şampiyonluğu oynayan üst sıra takımlarından birine gitmek istediği söyleniyordu. Kim Min-jae Fenerbahçe'ye gelmeye kabul ederse tabii ki Fenerbahçe devreye girebilir ama şu aşamada bana Kim Min-jae'nin Fenerbahçe'ye transferi çok gerçekçi gelmiyor. Kiralık olabilir mi onu bilmiyorum. Ama şu an için kaldı ki Fenerbahçe'nin stoper rotasyonu da son derece yeterli aslında. Kim Min-jae'ye ihtiyaç var mı bilmiyorum. Yani bugün basında Çağlar'ın Beşiktaş'a gitme ihtimalinden vesaire konuşuluyor, bahsediliyor ama bunlar çok gerçekçi ihtimaller değil şu anda. Fenerbahçe'nin Kim Min-jae'yi transfer etmesi bence birinci öncelik yani. Kim Min-jae çok büyük bir isim yani. Fenerbahçe'nin savunma hattına seviye atlatacak bir isim. Ama stoper bence öncelikli değil. Fenerbahçe'nin öncelikli olarak ilk transfer yapması gereken nokta orta saha ve daha sonra da forvet hattı diye düşünüyorum. Yani Duran'ın ne zaman geleceği ve nasıl döneceğini, nasıl bir katkı vereceğini bilmediğimiz bir ortamda, En-Nesyri'nin saha içinde verdiği performansın ortada olduğu bir dönemde Fenerbahçe'nin devre arası bir santrafora gitmesi, özellikle bağlantı oyunu yapabilen, yani En-Nesyri'nin yapamadığı bağlantı oyununu yapabilen, sırtı dönük oynayabilen, rakip savunmaları yıpratabilen, pas kanalı olabilen bir topu saklayabilen bir santrafora gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani iki profil Fenerbahçe için çok önemli. Bir orta sahada 8 numara ki en az bir, belki iki de olabilir ve hücum hattında bir santrafor Fenerbahçe'nin ihtiyacı. Eğer ki yabancı kontenjanı boşaltılır ve bu ihtiyaçlar karşılandıktan sonra yabancı kontenjanı boşaltılır ve stopere bir hamle yapma ihtiyacı doğarsa o zaman tabii ki Kim Min-jae hem Fenerbahçe'nin gündemine gelir hem de çok etkili ve üst düzey bir transfer olur. Yapılabilirse tabii. İkinci bir transfer haberi Timber. Kinsey Timber, Feyenoord'un oyuncusuyla ilgili bir Timber'la ilgili bir transfer haberi vardı. Hatta birçok transfer haberi vardı. Bu transfer de tabii ki kendisini Feyenoord eşleşmelerinden tanıyoruz. Feyenoord'un kaptanı iken sezon başında geçirdiği uzun sakatlıktan dolayı kaptanlığı elinden alınmıştı. Sözleşme uzatmamıştı hatta bildiğim kadarıyla Feyenoord'la sözleşme uzatmaya yanaşmadı. Yani önümüzdeki yaz serbest kalacak. Çok etkili bir oyuncu ve önümüzdeki yıl serbest kalacak olması devre arasında onu çok ekonomik olarak çok uygun bir fiyata transfer etme opsiyonunu yaratıyor ve Fenerbahçe için bir opsiyon olabilir ama çok ciddi sakatlık geçmişi olan bir oyuncu olduğunu da söylemek lazım. Yani bildiğim kadarıyla hala sakat ve ay sonunda takıma dönmesi bekleniyor. Yani eğer sakatlık sorunu yoksa, ki biz bunun benzerini Bissouma'da yaşamıştık. Bissouma sezon başında, hatta Ali Koç o zaman Bissouma bitmişti ama sakatlıktan dolayı frene bastık diye bir açıklama yapmıştı. Yani Bissouma gibi Timber'da sakatlıkla boğuşan bir oyuncu. Onun için transferi ne olur, nasıl olur bilemiyorum ama eğer sağlık sorunu yaşamayacaksa, yani bir kalıcı bir sakatlığı yoksa ve sağlık muayenelerinden geçerse çok aslında büyük bütçeli olmayan, çok büyük maliyeti olmayan bir transfer olabilir Timber. Söylediğim gibi sözleşmesi yazın sona eriyor. Alt sözleşmesinin bitimine 6 ay kala onu transfer etmek tabii ki başka takımlar da isteyecektir ama çok da zor olmayacak gibi görünüyor. Ve gidenlerle ilgili çok fazla haberler var. Yani özellikle Szymański ile ilgili çok fazla haberler gördüm ben. Szymański'nin menajerini değiştirmesi, tabii ki biliyorsunuz menajer değişikliği futbolcular için menajer değiştirmek ilk transfer döneminde transfer yapmak anlamına geliyor. Hatta yazın transfer sezonu bittikten sonra Szymański'nin Lyon'a transfer olmayı istediğini ve Lyon transferinin yatmasından dolayı da menajeriyle yollarını ayırdığına dair Polonya basınında haberler çıkmıştı. Biz bunu bilmiyorduk ama demek ki Lyon ilgisi ciddiymiş. Eğer Szymański Ocak ayında evet ayrılma ihtimali kuvvetli gibi duruyor. Özellikle şu anda artık taraftarlar arasındaki bağın da koptuğu, yeterli performans da veremediği düşünüldüğünde yalnız 10 milyon gibi bir maliyeti vardı Szymański'nin. Eğer 10 milyonluk bu maliyete yakın bir maliyet ya da biraz üzerinde bir teklif gelirse Fenerbahçe'nin Szymański'yi satması muhtemel gibi görünüyor. Tabii satılması yine kadrodaki yabancı kontenjanından dolayı satılması ya da elden çıkarılması söz konusu olan oyuncular olacaktır. Muhtemelen Talisca'da ilk böyle bir opsiyon kullanılmaya çalışılacaktır. Arkasından tabii henüz daha erken ama Rodrigo Becao'nun durumunu bilmiyoruz. Sezon başında sözleşmesinin dondurulması ve kaydedilmemesi gibi şeyler konuşulmuştu. Becao'nun kiralık gitmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Çünkü Fenerbahçe'nin Ocak ayında en az 2 transfer yapacağını düşünürsek en az 2 yabancı oyuncudan çıkması gerekecek. Şu anda olağan şüpheliler Talisca ve Becao gibi duruyor. Ama Szymański gibi ekstra bir gidiş, bir satış gerçekleşirse bu da Saran yönetiminin elini rahatlatacaktır. Çünkü Saadettin Saran yönetiminin muhtemelen çok büyük bütçeli transferler yapacağını tahmin etmiyorum. Yani 8-10 milyon maaşlı oyuncular ya da büyük bir bonservisli oyuncuların transfer edilmesi çok mümkün görünmüyor. Yani çok daha düşük bütçeli, çok daha düşük maliyete transferlere yönelecektir Saadettin Saran yönetimi Ocak ayı için. Bu da Kim Min Jae ihtimalini aslında biraz düşürüyor. Yani Kim Min Jae sonuç itibariyle kiralık bile alsanız çok yüksek maliyetli olacak olan bir oyuncu. Fenerbahçe için yani bu transfer şu an için çok gerçekçi görünmese de transfer sezonu biliyorsunuz her şeye gebe ve birçok şey de olabilir.
Gelişmeleri tekrar konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik konuşacaklarım, aktaracaklarım bu kadar. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.